Puf gibi inanılmaz güzel oldular. Mutlaka siz de deneyin. Videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü püf noktaları var. Mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Eğer dikkat ederseniz gerçekten istediğiniz sonuca varacaksınız inşallah. Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım. İnşallah memnun kalırsınız. Bir yemek kaşığı tam dolu değil maya. Yani 1,5 tatlı kaşığı maya. Bir su bardağı ılık su. Bunu iyice karıştırıyorum böyle. Şimdi sayın takipçilerim bunun üzerine birazcık yarım su bardağı un koydum. Şöyle iyice karıştırdım. Şimdi bunu birkaç dakika bekleteceğim mayamızın aktifleşmesi için. Şimdi sayın takipçilerim böyle mayamız aktifleşti. Bir su bardağı su koymuştuk. Şimdi bir su bardağı süt ılık, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı tereyağı, 2 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı şeker, 2 tane yumurta. Bunları iyice karıştıracağım. Bir de bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi unumu ekleyeceğim. Şimdi 3 bardak un koydum böyle. 3 bardak daha ekliyorum. Şu an 6 bardak un koydum. Gerekirse daha koyacağım. Şimdi hamurumuzu yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yarım bardak daha koydum. 6,5 bardak oldu. Şimdi hamurumu masaya alıyorum. Hamurumu masada yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuz pürüzsüz olana kadar böyle yoğuracağız. Böyle yağladığımız kaseye hamurumuzu bu şekilde tam 5 dakika yoğurdum. Hamurumu kaseye koyuyorum. Şöyle yumuşak bir hamur. Mayası gelene kadar bekleteceğim. Hamurumuz tam 1 saat mayalandı bu şekilde. Şimdi hamurumu masama alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hamurumu katlıyorum. Ve hamurumu bölüyorum böyle.
Hamurumu bu şekil 95 gram tepsime böyle hafif bir un serpeceğim. Şöyle tepsime dizeceğim. Şimdi sayın takipçilerim, hamurumuzu yumakladım. Şimdi bunu böyle hava almaması için şöyle poşetle kapatıyorum. Temiz bir poşetle 15 dakika bekleteceğim. Hamurumuzu tekrar şekil vereceğiz. Böyle. Bu şekilde. Hamurlarımı tekrar toparladım. Tekrar kapatıyorum. Bu sefer 1 saat mayalandıracağım. Görüşürüz inşallah. 1 saat mayalandı. Bir yumurta sarısı, bir tatlı kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı da sirke. İyice karıştırdım böyle. Üzerlerine böyle nazik bir şekilde süreceğim. Şimdi sayın takipçilerim, üzerlerine böyle birazcık susamla süsleyeceğim. Şimdi böyle fırına veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hamburger ekmeklerimiz hazır. Böyle ama daha çok sıcaklar. Maşallah, barakallah. Çok güzeller. Maşallah. O kadar nazikler ki anlatamam size böyle ekmekler. Şöyle. Şöyle ekmeğimi keseyim, daha ılık. Hamburgerimizin yumuşaklığını size böyle test edeyim.
İnanılmaz güzel oldular. Mutlaka siz de yapın. Şöyle içini de göstereyim. İnanılmaz güzel oldu gerçekten. Mutlaka yapın, deneyin. Bana hak vereceksiniz.